Arkadaşlar, siz hiç World'ünüze Türk bayrağı yaptığınız için ban yediniz mi? Çok komik geliyor değil mi kulağa? Irkçı bir şerefsiz var. Mistios. Videoda anlatacağım. Size iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere oyunda şerefsiz bir tane moderatör var. Mistios. Arkadaşlar ya, Türkleri bu kadar sevmeyen ben bir adamı daha ömrümde görmedim. Bu şerefsiz sadece gidip dünyamı Türk bayrağı yaptığım için bana ban attı. Benim Zaç hesabımı bilenler bilir. Kasino ile alakam yok. Yok DL almakla alakam yok. Bu eleman bana ne yaptı? Borç dünyasına gittim. Dünyamı da göstereyim şu an. Borç dünyasına gittim. SB attım. Sonra ne oldu? Benim dünyalarımı inceledi. Türk bayrağı videosu çektim Word. Yani durun. Zaç VN'de. Hatta gidip bakabilirsiniz. Şu anda dünya kapalı. Neden kapalı? Dünyada kocaman bir Türk bayrağı var diye kapalı. Bu yavşağa Türk olmak batıyor. Türklere batıyor. Gittim. Borç dünyam neden böyle? Size bir kişi hakkında uyarı yapmak isterim. Burun adlı kişi oyunda burun burun diye bir yavşağı görürseniz scammer'dır. Hesabım hack yedi diye Instagram'da paylaştı, gitti dünyayı kırdı. Ben senin kardeşim hack yemediğini zaten biliyorum amına koyayım. Sen nasıl bir scammer'sın ya? Şimdi konumuza değinirsek hala da Pep geliyor dünyaya. Arkadaşlar, Mistios nasıl bir yavşak? Şimdi bu adam geliyor dünyanıza, bakıyor abi, biraz DL görüyor sizde. Kıskanç orospu.
Tişört A7, yanımda RA7, sorun yok, ayıracağız iki kelam edin. Adam ela hadi teti fena beni eğer bakan olursa ona A7 vazgeçe.
Gitti benim Zaç hesabıma kasino ortaklık diye ban attı. Benim gibi bir adama kasinoya ortaklık diye sen nasıl bir şekilde ban atabiliyorsun be kardeşim? Sadece Türk olduğum için gitti dünyaya girdi. Türk bayrağını gördü, beni banladı. Senin böyle bir şey yapmaya hakkın yok. Abi Berk GT video çekti dün bir, ben ikinci videoyu çekiyorum. Abi oyunda bir tek o ibne vardı. Gitti abi, girdi dünyaya, koskocaman bayrağımızı gördü. Belki bakın Türkiye dünyasındayım. Bu Atatürk yazısını da görürse de bana atacak. Buraya da bayrak gelecek. Abi inadına buraya da bayrak yapıyoruz.
Bu Mistios nasıl bir eleman? Ben size anlatayım. Berk Ciddi zaten anlatmış. Gidiyor abi. Kendine rakip olan herkesi banlıyor. Oyunu himayesi altına almaya çalışan bir yavşak düşünün. Mesela ben Mistios'um diyelim. Karşıma şimdi kim geldi diyelim. Mencan mıdır nedir bu geldi. Mencan benimle rakip mi olmaya çalışıyor abi? Ben item alıyorum. Bu itemin fiyatını mı düşürmeye çalışıyor diyelim. Bir de bunun Berk Ciddi'nin de söylediği gibi yancısı Bontra var. Abi bunlar sadece bir kişilik bir ekip değil. Bunlar toplu olarak çalışıyorlar. Mesela sen normal, legal, hiçbir suç olmayan bir oyuncu musun? Abi ban yememe gibi bir şansın yok ki senin zaten. Bu oyunu oynayan herkes ban yiyecek. Biraz zengin olsun ban yiyecek abi. Mesela Astro. Abi Astro kardeşim sat. Bu adama denk gelirsen sen de bir gün ban yersin. Bu bu kadar adaletsiz şerefsizin oğlu. Bunun adı Mistios. Jack Bow. Gerçek adı. <clears throat> Gidin birazcık araştırın bu adamı. Bu adam bu oyundan gitmezse çok büyük sıkıntılar çıkacak. Gidiyor abi milleti banlıyor. Üstüne gidiyor eşyalarına konuyor. Bunu gidiyor bir de sanki marifetmiş gibi girebilirsek koleksiyonu var bunun bir tane. Jack Bow diye. <clears throat> Yanlış yazdım. Jack Bow. Bir dakika. Bakın. Bunların hepsi ban yiyen oyuncuların eşyaları. Bu da yan hesabı. Abi böyle bir şerefsizden bahsediyoruz işte. Bir saniye nasıl göstereceğim? Nasıl ya sen nasıl bu kadar, bunların içinde kim bilir neler var bizim bilmediğimiz. Ya şerefsiz banlıyor adamları, eşyalarına çöküyor utanmadan. Siz legal oyuncu olsanız bile, hiçbir suç işlememiş olsanız bile benim gibi, benim ne suçum vardı lan? Sen beni banlayabiliyorsun. Arkadaşlar artık ne diyeceğimi bilemiyorum. Bu bana attığı ikinci ban. O kadar zaman sonra oyuna başladım. Hesabımı kastım, ettim, gitti yine buldu beni banladı. Neden banladı? Benim dünyamdaki Türk bayrağı ona battığı için banladı. Böyle de bir mod işte bu arkadaşlar. Bakın hep bunların hiçbiri bak bunlar. Bunların hiçbiri diğer oyunculara ait hepsi. Hepsi banladığı oyunculardan çaldığı eşyalar. Bakın bir de özellikle bunları böyle sergilemiş.
Bu adam sizi görüyor. Beğendiği bir şey olursa banlıyor. Canı sıkılıyor, rastgele ban. Ulan ben kasinoya girmedim ömrüm hayatım boyunca. Loglarımı incele diyorum. Support zaten şeyinin keyfinde. Nasıl yani? Nasıl? Sen bu kadar eşyayı nasıl toplayabiliyorsun? Sen bir de moderatörsün kardeşim, git. Abi kasino banla. Kasino banlamakla da bir alakası yok bu şerefsizin. Gider benim gibi legal oyuncuları bulur banlar. Belki de videodan sonra bu hesabım da banlayacak. Arkadaşlar gelmek istiyorsanız ben yine reklam koymuyorum. Growtopia'da devam edeceğim inadına. Bu arada gidip de hesap da alacağım. Daha güzel bir hesaba geçiş yapacağım. Arkadaşım hesabını verirse. Para karşılığı değil de oynamalık bir hesap verirse o hesapla oynayacağım. İçinizden biri de derse tabii abi al daha iyi. Çünkü 30 level hesap olsa bile yeter bana. Bu hesapla world'lere giremiyorum. Türkiye dünyasına gelin abi. Buraya da bayrak gelecek. Legal sebepten ban yedik. Neyse arkadaşlar, ben Türkiye dünyasındayım. Gelin bir sohbet edelim. Akıl vermek isteyen varsa versin. Support'a yazdım. Modlara mesaj attım. Hiçbiri hiçbir şekilde cevap vermiyor. Yani <clears throat> siz ne yapın biliyor musunuz mu oyuna girdiğinizde? Slash slash koyun, mods komutunu kullanın. Şu an oyunda mod olmadığı için girdim ben oyuna. Mistios yazıyorsa hele oyuna girmeyin bile. Sizi rastgele bulur. Böyle denk gelirsiniz abi. Girer böyle kilidinize tıklar, bana atar, devam eder hayatına. Kimseye acıması yok. Bu adamı mod yapanın da aklına sokayım. Bu adamın zaten kişiliğine sokayım. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şu anki hesabım Sudenaz Asko. Mecburen bu hesapla geziyorum. Neyse görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu videoluk bu kadar olsun. Daha da videolara gelmeye devam edecek. Görüşmek üzere. Bay bay.